Şehrin tam göbeğinde bulunan ve çok önemli olduğunu düşündüğüm bir park orası. Çünkü bizim en temel eksiğimiz var orada. Yeşil. Kimsenin aklının ucuna gelmezdi ki ağaçları kesecek, oraya ne olacağı belli olmayan bir bina yapılacak. Şu haliyle bile kalsa Taksim Gezi Parkı amenna. Ama kimsenin aklına gelmezdi ki İstanbul'un göbeğinde bu kadar önemli bir yerde bir parkın vahşice yok edileceği, bir bina dikileceği üstüne kimsenin aklına gelmezdi. Yani bu şuna mı döndü? Yani AKM'yi elde edemedik, bari Taksim Gezi Parkı'nı ille oraya bir şey mi yapmak zorundayız yani? Daha az beton olmasını isterim mesela Taksim Gezi Parkı'nda. Mesela daha yeşil alan olmasını isterim. Hatta mümkünse yerdeki bütün plakaların çıkarılıp sadece yürüyüş yolunun bırakılıp geri kalan her yerin yeşil alan olmasını isterim. Yani ağaçların betonlarla çevrelenmesini değil, etrafının tamamen açılmasını ve tamamen yeşillendirilmesini isterim. Çimlerle. O kadar betonun arasında Taksim Gezi Parkı yeşildir. Yeşilin bir hakkı vardır ve Taksim Gezi Parkı yeşilin hakkıdır. Bu vandallıktır ve bu yoldan dönülmesini istiyorum, talep ediyorum. Umarım birileri düşünür, taşınır. Gerçekten eğer İstanbul'u seviyorsa, eğer yeşili seviyorsa, bu şehre gerçekten hizmet etmek istiyorsa Taksim Gezi Parkı'nı ellemesin ya.
13 Nisan Cumartesi saat 18'de Taksim Gezi Parkı'nda buluşalım. Hem konserler eşliğinde eğlenelim hem de geleceğimize sahip çıkalım.
13 Nisan'da Taksim Gezi Parkı'nda olacağız. Ve ayağa kalkın, bir şeyler yapın, iki adım yol yürüyün. Gelin Taksim'e, Taksim'deki güzel parkta hepimiz birlikte eğlencemize katılın.